Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bu gördüğünüz yoğurtların içinden ağızlarımızla bozuk para bulacağız.
Arkadaşlar çocuklukta çok sevdiğim bir e, yarışma vardı. Şimdi Mina ile onu deneyeceğiz e, sizin karşınızda. yirmi üç Nisan'larda genelde yoğurt kaplarının içine bozuk para konulurdu. Ve biz o paraları çıkartırdık onun içinden. Ağzımızla tabii, ellerimizi kullanmadan. Çok hoşuma giderdi. Bildiğiniz yirmi üç Nisan olsun diye iple çekerdim. Ee, bugün yirmi dokuz Ekim. Ee,
Hepinizin yirmi dokuz Ekim'i bu arada kutlu olsun.
Hepinizin yirmi dokuz Ekim'ini kutluyorum. Ee, ve dedik ki bu özel günde benim çok sevdiğim bu yarışmayı yapalım dedik kızımla. Birazdan başlayacağız. Annecik.
Başlayalım mı?
Evet. Bir, iki, üç. Mina aran aran dilinle her yere gezdir. Hani yemekle değil.
Arkadaşlar çocukken çok daha kolaydı bu.
Buldum, buldum. Ah. Gelmiyor bu be.
Ya hayır.
Elini sokma sakın.
Dilimi, dilimle buluyorum yerini ama çıkartamıyorum. Çok çok.
<laughs> Mina çıkardı. bir sıfır Mina önde. Şimdi ikinci parta geçiyoruz. <laughs>
Ah. Birinci
Turu.
Evet arkadaşlar, birinci turu Aselmina kazandı.
soru.
Şimdi ikinci turu inşallah ben kazanacağım. Tabii çocuklar için kolaymış. Evet, yirmi üç Nisan'da çok kolay çıkartıyorduk bunu ama yetişkin olunca yüz kafa büyüyor tabii. Tabağın içine kafanı sokup çıkartamıyorsun. Şimdi Aselmina'yla ikinci turumuz başlasın.
Yalnız Aselmina yoğurdu yiyor. <laughs>
Asel'cim sen yoğurdunu azaltıyorsun. Yoğurdu azaltınca sen parayı bulma olasılığın yükseliyor. Neden yoğurdu yiyip duruyorsun?
Bal kızım ya. Çok da iyi yapıyor. Evet.
Arkadaşlar bu sayede Aselmina yoğurt yemeye başladı tekrar. Uzun zamandır yoğurt yemiyordu.
<laughs> Evet.
Hadi başlayalım mı?
<laughs> Şimdi başlıyorum. Üçten geriye doğru sayacağım.
Evet.
Sonra başlayacaksınız.
Hadi bakalım. İnşallah bu sefer ben alacağım.
Üç.
Asel, bu sefer ben alacağım.
Three,
Four.
Aa!
two,
Two. Four.
one. Başla. Ses sesler geliyor arkadaşlar, duyuyor musunuz?
Hayır arkadaşlar, alamıyorum. Ağzıma alamıyorum.
Arkadaşlar ben de buldum ama çıkmıyor.
Ay çok iğrençsiniz. Sokun kafalarınızı geri. <laughs> Hmm.
Hı?
Ay, ne yapıyorsun ya? Gerçekten iğrençsin ama bu kadar da olmaz ki.
Ama iyi, ama ben de bulmuştum arkadaşlar, çıkmadı.
Evet, buldu babam. Ay.
Hayatım bu işin iğrenci yok. Yoğurdun içinde kafası olan benim tabii ya.
Ay siler misin? Gerçekten çok iğrençtin yani.
Bana da verin ya.
Ah.
Ben de buldum ama çıkartamadım.
Şu ağzını burnunu sil. Bıyıklarını sil.
Aselmina.
Babacık buraya bir bak. Evet arkadaşlar, ağızlarını yüzlerini temizlediler. <laughs> Şimdi berabere bir durum söz konusu.
Çak. Dostluk kazansın. Hadi bakalım.
Evet.
Her zaman dostluk kazanır.
Ama bu el kim kazanırsa
Ben kazanacağım. Ben kazanacağım tabii ki.
Ben tabii ki.
o şampiyon olacak.
Tabii ki de ben kazanacağım.
Ben tabii ki de.
Tabii ki de ben kazanacağım.
Gerçek tabii ki de ben.
Arkadaşlar ben kazanacağım diyor Aselmina.
E, tabii ki de ben.
Arkadaşlar sizce kim kazanacak? Tabii ki baba kazanacak.
Tabii ki ben. Tabii ki de ben kazanacağım.
Hadi bakalım.
<laughs> Evet.
Başlayalım mı? Say bakalım.
Yine üçten geriye doğru
Bir.
Anan sayınca.
sayacağım. Hatta birden üçe doğru İngilizce sayalım. Geri saymak biraz zor oldu.
One.
Hadi bakalım.
One.
Hı hı.
Two. Three.
Başla!
Oh.
Allah'ım bu sesler ne? Babacık bir daha baksana. <laughs> Aksakallı dede. <laughs>
Gitti.
Mina saçlarına dikkat et. Mina tabağa dökersin, öyle yapılmaz. Aselmina.
Alamıyorum.
Aselmina. Arada nefes al kızım. Nefessiz kalıyorsun.
Hep ama bak hep tabaktan üstüne bulaştı.
Harbi alamıyorum.
Tabağı kaldırmaman lazım.
Hı, hı. Hayır. Ellerini koymayacaksın annen doğrusu. Bak. Bana bak ellerini.
Ellerini al geri. Ellerini geri al Mina.
Ellerini geri al Mina. Aselmina ellerini geri alır mısın? Arkadaşlar Aselmina hile yapıyor burada.
Evet, şu anda hile yapıyorsun Aselmina, kabul edilmeyecek.
Aselmina o şekilde olmaz.
Çıkmıyor zaten.
Ay. <laughs> Çok iyi.
Anne ama elimle tabağı tutuyorum, kayıyor.
Tutmayacaksın.
Hadi bir, iki, üç başla.
Tabak kayıyor.
Yalnız Aselmina saç, baş, üst baş hep girdi. <laughs>
Arkadaşlar gelmiyor yalnız çok değil.
Hmm.
Ya arkadaşlar ikinci, üçüncü turu da Aselmina aldı. O zaman burada iki bir öne geçiyor. Aselmina. Aselmina. <laughs> Aselmina tabağın içinden geçmiş. <laughs> <laughs> Arkadaşlar Aselmina oyuna başlamadan önce waffle yemiştim.
Şimdi tükürdü çünkü.
<laughs>
Ne yapayım, ağzıma çok kötü girdi.
Havlumuz nerede bizim ya? Havlumuz, havlumuz, havlu istiyoruz.
Havlumuzu ver.
Gerçekten çok kötüsünüz ya. <laughs>
<laughs> Aselmina çok komiksin ya.
Babacık.
Bana ver.
Şurayı şurayı burun kısmının şurasında kalıyor.
Arkadaşlar kusura bakmayın, tabii burnum büyük olduğu için
<laughs>
gölgesinde bir şeyler kalabiliyor. Ay.
Ay çok kötü.
Kaç el kaldı şimdi? İki el mi kaldı?
Hmm, evet.
Aselmina iki kere daha mı kafamızı sokacağız bunu ya? Bitirsek mi? Ne, ne diyorsun?
Bence aslında yeterli.
Bitirelim mi?
Bence yeterli, bitirebiliriz.
Evet.
Şimdi çünkü üç el yaptık.
Arkadaşlar ee...
Önce berabere kaldınız. Sonra şampiyonu belirlemiş olduk.
ama neden hep bütün oyunlarımızda Aselmina kazanıyor?
Kazandı. <laughs> Şu an söyleyecek bir şey bulamadım ama gerçekten hakkıyla aldı.
Evet hakkıyla aldı ama neden biz beş el oynayacağız diye ben böyle çok fazla kasmadım. Çok fazla hani böyle şey yapmadım. Ee, çabalamadım. Neden Aselmina kazanıyor yine?
Ama beş el oynayacağız demedik ki.
Söylemedik mi biz beş el oynayacağız diye?
Hayır hayır. Yani ilk eli Aselmina aldı.
Evet.
İkinci eli sen aldın. Yani tekrardan aslında bir hak tanıdık. İlk acemilik şansı dedik. Sonra tekrarlamış olduk.
Ama farkında mısın? Oyunların hepsinde Aselmina kazanıyor.
Kazanıyor evet.
Havuç oyununda da ben kazanmıştım arkadaşlar.
Kızım çok yeteneklisin. Evet. Kızım sen çok yeteneklisin.
<laughs>
Bütün oyunlarda, bütün etaplarda sen kazanıyorsun. Ama bir dahaki sefere bu kadar şanslı olmayabilirsin Aselmina. Kalk bakayım bana. Kalk. Aa! Aa! Arkadaşlar Aselmina kazandı.
Ay.
Aselmina'nın kazanması gayet normal. Çok hırslı bir çocuk.
Ay o ses neydi?
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. O zaman biz üç elde bitirelim bu oyunu. Ee, üçüncü turumuzu yaptık.
Hı hı.
Aselmina arkadaşlarımıza vedalaşalım mı?
Kanalımıza abone olmayı,
Aselmina yoğurttan sonra konuşamıyor. Dili uyuştu.
like atmayı,
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı,
like atmayı,
videolarımızı beğenmeyi
yorum atmayı,
unutmayın. Görüşürüz.
görüşürüz.
Güle güle arkadaşlar.
Arkadaşlar. Güle güle arkadaşlar.
Güle güle.